Arkadaşlar merhabalar. Analizden bir örnekle devam ediyoruz. Hx eşittir altıncı dereceden kök içerisinde x artı beş bölü x üzeri beş eksi otuz iki artı on bir çarpı beşinci dereceden kök x eksi on yedi eksi x eksi iki fonksiyonun en geniş tanım aralığını bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar normalde bakın buradaki derece çift olduğu için demek ki için pozitif tanımlı olması gerekiyor. Yani x artı beş bölü x üzeri beş eksi otuz iki arkadaşlar büyük eşittir sıfır olmalı. Şimdi derece tek olduğu için bakın burada da herhangi bir problem yok. Demek ki bu ifade her zaman reel sayıdır. Sağ tarafta da bir sorun yok. O halde arkadaşlar sadece burayı incelememiz gerekiyor. Peki yapmamız gereken şey kökleri bulmak. Önce yukarıya sıfır yapan x değerimiz ne geldi? Eksi beş geldi. Aşağıda arkadaşlar x üzeri beş eşittir otuz iki olduğuna göre x de buradan iki olarak bulunur. Demek ki arkadaşlar iki tane kökümüz var. Peki gelin bu kökleri şimdi tabloya yerleştirelim. Peki oradan da tanım kümemizi elde etmiş olalım. Evet arkadaşlar şimdi şurası x'lerimiz eksi beş var, bir de iki var. Peki hemen çizgilerimizi çizelim. Eşitlik olduğu için arkadaşlar yukarıya sıfır yapan değeri alalım ama aşağıya almamam gerekiyor. O halde işarete bakıyorum. Artının artıya bölümü artı olduğuna göre artı eksi artı. Bizim istediğimiz şey arkadaşlar pozitif kısımlar olduğuna göre demek ki çözüm kümemiz yani en geniş tanım aralığı arkadaşlar eksi sonsuz virgül eksi beş kapalı aralığı birleşim iki virgül artı sonsuz olarak elde edilmiş olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.